Merhaba arkadaşlar. Evet, 12. beytimize kadar geldik. 12. beytimizde bizlerin elif misali, elifin 7 nefis 5 alem, yani tam 12 noktadan meydana geldiği, 7 çakramız, 7 nefis, 5 tevhid mertebesi. İşte bu 5 tevhid mertebesinin en üst basamağı 12. basamaktır. Elif'in tamamlandığı, Rabbinin tevhidi, tevhid birliğiyle, zat birliğiyle buluşma makamı olduğu yerdir. Evet, tekrar biz 12. beyitte ne yapıyoruz? Rabbimizle olan antlaşmamızı, ahidimizi yeniliyoruz. Biz bu dünyaya şahit olmaya geldik. Fakat bizler şahitliğimizi bozduğumuz için ruhlarımız telef oldu. Ve bu dünyaya tekrar bedenlendik, şahitliğimizi onaylamak için. Haydi bakalım. Teslim kanalına geçtim ya Rabbim. Şahit oluyorum. 12. beyit. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanekallahümme ya hayra halikin ve ya hayra hallakın ve ekraman men begat. Ey her şeyi yoktan en mükemmel şekliyle tekrar tekrar yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim. Bu beyit bizim Rabbimizle bağlantı kurduğumuz, Rabbimize bağlandığımız beyittir. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanekallahümme ya hayra halikin ve ya hayra hallakın ve ekrame men begat. Ey her şeyi yoktan en mükemmel şekliyle tekrar tekrar yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim.
Burada dikkat etmemiz gereken şey, bizler her namazda ilk okuduğumuz ayet nedir arkadaşlar? Subhaneke'dir değil mi? Subhaneke ile Rabbimize bağlanıyoruz. Ellerimizi bağlıyoruz ve Subhaneke'yi okuyoruz. Burada bu ayet Peygamber Efendimiz'e indiğinde ilk ayeti nedir? Beni an demiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Subhanekallahümme değil mi? Dikkat edin, 12. beytimiz neyle başlıyor? Fesubhanekallahümme ya hayra halikin ve ya hayra hallakın ve ekrema men begat. Ey her şeyi yoktan en mükemmel şekliyle tekrar tekrar yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim. Burayı tefekkür ederseniz Sübhaneke suresiyle, duasıyla 12. beytimiz arasındaki bağlantıyı görürsünüz. Haydi bakalım tefekkür etmeye, anlamaya, bilinçaltımızı kodlamaya, Rabbimizle anlaşmamızı yenilemeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey her şeyi yoktan en güzel şekliyle tekrar tekrar yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim. Fesubhanekallahümme ya hayra halikin veya hayra hallakın ve ekreme men begat. Fesubhanekallahümme ya hayra halikin veya hayra hallakın ve ekreme men begat. Bismillahirrahmanirrahim. Ve subhanekellahümme ya hayra halikin veya hayra hallakın ve ekrama men begat.
Ey her şeyi yoktan en mükemmel şekliyle yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim. Fesubhanekallahümme ya hayra halikın veya hayra hallakın ve ekrame men begat. Fesubhanekallahümme ya hayra hallıkın veya hayra hallakın ve ekreme men begat. Fesubhanekallahümme ya hayra halikın veya hayra hallakın ve ekreme men begat. Ey her şeyi yoktan en mükemmel şekliyle de tekrar tekrar yaratan ve onların ihtiyaçlarını giderip rızıklarını yetiştiren ve bağlanılanların en hayırlısı olan Allah'ım, seni her türlü noksandan ve kusurdan tenzih ederim. Bu beytin hepinize ilim olup, yol açıp, Yaradan'la bağlantı kurup, şehadetimizi tekrar yenilemek, tekrar tekrar, tekrar tekrar ruh ve bedenimizi arındırmak, Yaradanımızla bağlantımızı güçlendirmek.
Rabbe ram olmayı dertli Hacer'den,
İlme iştiyakı temiz Ayşe'den.
Rabbe ram olmayı dertli Hacer'den,
İlme iştiyakı temiz Ayşe'den.
İffetli Meryem gibi ayetler olun,
Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun. İffetli Meryem gibi ayetler olun. Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun.
Bu dünyaya şahit olmaya geldiysek, şahitliğimizi bozmayalım.